Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Aranızda Brawl Stars oynayanlar varsa ve benimle oynamak isteyenler varsa size hemen bir şuradan göstereyim. Görüyorsunuz. İsmim IEmirx. Kulüp zaten Emir BS. Hala ismini değiştirmeye çalışıyorum. Elmasım yok. ID'm burada yazıyor. İsterseniz ya da şuraya arkadaş ekle. Sonra arkadaş şuraya bak, oyuncu koduyla ekle. Evet, burada da benim oğluşum var. Çok dantik. Evet, bu kadardı. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bugün ben Vyse aldım Valorant'ta. Ve Vyse'la birazdan video çekmeye gideceğim. Video yollayacağım. Bakalım o videoda neler yaşanacak. Nasıl vuruşlar atacağız. Ne yapacağız. Neler edeceğiz. Çok şey olacak. O zaman görüşürüz. Kapamayın.